Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi e, uzun zamandır istediğim bir ürünün e, kargosu geldi. Sonra siparişini verebildim. E, kapsül kahve makinesi Nespresso'nun. Şimdi onun kutu açılımını yapacağız. E, ve ilk denemeyi sizlerle birlikte yapacağız. E, ben bayağı araştırdım bu kahve makinelerini. Bu süt köpürtücüsü kendinden olanlar da var. Yani hepsi bir arada olanlar var. Kendinden süt köpürtmesi olanların performansını, süt köpürtme performansı çok beğenilmiyor açıkçası. Ama süt köpürtme makinesinin ayrı şekilde olan şu süt köpürtme makinesinin performansı daha iyi bulunduğu için ben bu şekilde ayrı almak istedim süt köpürtme makinesini. Yani cappuccino'dur, latte'dir gibi kahveleri kendim e, bu süt köpürtme makinesinde sütümü köpürterek yapabilirim. Bakalım. Şu şekilde süt köpürtme makinesi ayrı. Evet, şunu kenara alalım. Süt köpürtme makinesini gösterdik. İçinden kapsül hediyesi çıkacak mı bilmiyorum. Bir ara e, şeyi varmış sanırım. E, kampanyası varmış. İçinden kapsül kahve hediye çıkıyormuş. on dört tane gösteriyor burada ama bakalım inşallah çıkar. Yoksa e, kapsüllerim siparişi gelmedi daha. Kargoya verilmedi. Onlar gelene kadar, kapsüllerim gelene kadar deneyemeyeceğim eğer öyle olursa. Yusuf da bir yandan arkada. Tabii çok işi var oğlumun. Geniş alan diye mutfakta deneyeceğiz bunu birazdan. Şu şekilde bir görüntüsü var. Bunun turuncusu da vardı bu makine, aynı makinenin. Ama benim e, mutfağıma ve diğer kahve makinalarıma grisi uyacağı için grisini tercih ettim. Boyutu çok güzel. E, çok kaba değil, çok yer kaplayacak bir ürün değil. Birazdan mutfağa geçtiğimizde, yemeğimizi yedikten sonra hep birlikte ilk kahvemizi yapacağız. Bakalım. Öncelikle şöyle çekeyim arkadaşlar. Hemen ocağımın e, yanında şöyle bir köşem var benim. Kahve makinelerimin olduğu, işte şeker, kahve vesaire. E, kahve köşesi tarzı bir yerim var. Şimdi buraya o kahve makinesini e, koymam lazım. Yeni kahve makinemi şurayı böyle bir ayarlamam lazım. Bakalım nasıl sığacak. Bu şekilde yaptım. E, Türk kahve makinemi e, şu tarafa koydum çünkü daha az kullanıyorum. E, ocağa yakın ki bana yakın olan tarafa filtre kahve ve e, espresso makinemi koydum. Bu şekilde yaptım. Zamanla tabii değişir bu büyük ihtimalle. Şimdilik e, daha çok filtre kahve ve yeni olduğu için espresso kullanacağım için bu tarafa koydum. Şimdi bakalım. Şöyle bir süt köpürtücüm var.
Şimdi süt köpürtücüsünü şöyle çalkaladım. O yüzden <laughs> ıslak içi. Ee, içinde şöyle gösterebilirsem görüyorsunuz maksimum kısmı var. İki tane maksimum kısmı var. İlkinde alttakinde daha fazla köpük yapıyormuş. Ee, bu capuccino için geçerli sanırım. Daha fazla capuccino istediğimde, daha fazla köpük yapmak istediğimde alttakine kadar koyacağım. Latte istediğimde üsttekine kadar koyabiliyorum. Ee, şimdi ben capuccino yapacağım. Biraz daha kahvesi yoğun olsun istiyorum. Hmm, sütü az olsun istiyorum. Köpüğü fazla olsun istiyorum. O yüzden alttaki maksimuma kadar süt koyacağım. Ve e, sütümü köpürteceğim. Köpürtmekle başlayacağım. Bu arada e, şuna bir kere bastığınızda kırmızı ışık yanıyor. E, sıcak olarak köpürtüyor. İki kere bastığınızda mavi ışık yanıyormuş. Şurada gösteriyor zaten. O da soğuk süt köpürtüyor. Soğuk kahve yapmak için. Ben şimdi sıcak yapacağım. Havanın soğuk olmasından dolayı. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle sütümü koyacağım ilk çizgiye kadar. Evet. Kapağımı kapatacağım. Bir kere bastığımda kırmızı yanıyor. Kırmızı yandıktan sonra sütümü köpürtmeye geçiyor. Bu arada e, içinden çıkan kapsüllerle ilgili pek bir bilgim yok. İlk defa kullanacağım için deneyeceğiz. Bu deneme kapsülü hep her birinden birer tane var sanırım çeşit olarak. Deneyeceğiz. Ondan sonra beğendiklerimizden alacağız. Şimdi hangisinden yapmam gerekiyor pek bilmiyorum. Deneme amaçlı yapacağım. Sütlü bir kahve yapacağım için ilk etapta bunları deneyeceğim. İnternetten siparişlerimi vanilyalı da kullandım. Arkadaşım da vanilyalı içmiştim. Beğenmiştim. Ee, vanilya aromalı e, söyledim diğer kapsüllerimi. Tabi zamanla e, damak tadıma göre tercihimi değiştirebilirim. Evet, e, süt köpürtücüm durdu. Şöyle şimdi açacağız. Gördüğünüz gibi bayağı bir köpük oluştu. Şöyle. Evet. Çok güzel. Şimdi şurayı açıyorum. Şu şekilde koyuyorum ve kapatıyorum.
Eğer e, suyu fazla olsun isterseniz şu büyük e, seçeneği seçebilirsiniz. Ben küçük olanı seçtim. Biraz daha kahvesi yoğun olsun istediğim için. O yüzden bitti. İlk kahvem hazır. Şimdi ikinci kahvem için şöyle sütümü köpürteceğim tekrar. Sütümü köpürteceğim. Kahvemi alıyorum. Şöyle. Evet, şuraya düşüyor kapsüller arkadaşlar. Biten kapsüller. Şimdi diğerini e, büyük fincan seçeneğini seçeceğim. Biraz daha fazla su gelecek. Şu kapsülü seçeceğim galiba. Evet. Sütüm köpürdükten sonra kapsülümü koyacağım. Yani bunu bu bardakta yaptım ama sanırım gözükmesi daha güzel olacak. O yüzden cam bir bardak bakayım ben. Şu cam bardağı yapacağım. Şimdilik elimde çok capuccino bardağım yok. İnternetten birkaç tane sipariş verdim. Biraz hevesle, kahve makinemin hevesiyle. Onlar gelene kadar bunlarla idare edeceğiz. Evet, bitti. Şimdi köpüğümü koyacağım. Evet. Hmm. Buna yaparsam da acaba fazla gelir mi diye düşündüm. Büyük seçeneği seçersem. Deneyeceğiz. Taşarsa artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bakalım. Evet, taşma şansında. Şöyle. Çok da taşmış sayılmaz. <laughs> Şöyle. Gayet güzel oldu. Cam bardakta sanırım daha güzel oluyor. Görüntüsü de. O zaman bize afiyet olsun.